Ama o benim çorabım.
Ya şu mudur yastık?
O benim yastığım. Senin yastığın da sen de çantana kondu.
Çantamda yok.
Orhan geçen sefer girdin ya Likya'da. Girdin.
Hayır.
Üstünü örttün. Şimdi gireceksin. Bak.
Bacaklar çok kötü olmuş.
İçine girsene onun.
Girdik işte içine.
E tamam. Şeyini, fermuarını çek. Çek. Evet, yukarı doğru çek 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 çek. Kendi bölümüne geç. Ortaya yatma. <laughs> Eğitimde bak. İşte o fermuarı yukarı kadar çekiyorsun. Kafana da başlığı var onun, geçiriyorsun.
Yaz. Niye gelmiyor yukarı bu?
Evet, fermuar çek. Ama kendi bölümüne geç lütfen.
Ora tamam mı? Ya bölümünü sikeyim.
<laughs> Oldu mu?
Olmadı.
Oldu oldu.